Kalın bağırsak kanserleri de tüm sindirim sistemi kanserlerinde olduğu gibi evre bir ile evre dört arasında değişmektedir. Evre bir ve evre iki çok daha iyi tümörün kalın bağırsağın tamamen lümen dediğimiz borunun içinde yerleştiği tümörlerdir. Evre üç ve dört tümörün daha da ilerlediği ve tüm boruyu tıkadığı ve borunun da kalın bağırsağın ilgili kısmının da dışına çıktığı tümörler, kanserlerdir. Özellikle evre dört kanserlerinde diğer organlara metastaz dediğimiz atlama da çok sık gözükmektedir. Kalın bağırsak kanserleri en çok, bu artık ispatlanmıştır, maalesef karaciğere metastaz yapmaktadırlar. Dolayısıyla da e, karaciğer metastazı olmadan eğer kalın bağırsak kanseri yakalanırsa çok daha uzun bir yaşam süresi vardır. Ama karaciğerde tutulum bile olsa kalın bağırsak kanserlerinde yaşam süresi ve tedavi modaliteleri çok geniş ve çok daha etkili olmaktadır.